bin yedi yüz dört yılında Güney Amerika kıyılarının açıklarında bir denizci kaderine terk edildi. Adı Alexander Selkirk'ti. Mürettebatıyla kavga ettikten sonra ıssız bir adada yapayalnız kaldı. Elinde ne bir gemi vardı ne de dost. Sadece vahşi doğa, yabani keçiler ve sonsuz sessizlik. Dört yıl boyunca tek başına hayatta kalmayı başaran bu İskoç denizci, yüzyıllar sonra bile unutulmadı. Çünkü onun hikayesi edebiyat tarihinin en ünlü kahramanlarından birine ilham verecekti. Robinson Crusoe. Alexander Selkirk, bin altı yüz yetmiş altıda İskoçya'da doğdu. Genç yaşta denizlere açıldı çünkü macera ve zenginlik peşindeydi. O dönemde İngiltere ve İspanya arasında büyük bir rekabet vardı. İngiliz tacı denizcilerine mektuplar vererek onlara yasal korsanlık hakkı tanıyordu. Yani İngiliz gemileri İspanyollara ait olan her şeyi yağmalayabiliyordu. Selkirk de işte böyle bir korsan filosuna katıldı. bin yedi yüz üçte William Dampier adlı ünlü denizci ve korsanın komutasındaki seferde yer aldı. Dampier seferin navigatörüydü ama gemilerin başında başka kaptanlar vardı. Selkirk, Thomas Stradling adlı genç bir kaptanla da aynı gemideydi. Geminin adı Cinque Ports idi. Yolculuk çok tehlikeliydi. İspanyol kolonilerine saldırıyor, ticaret gemilerini yağmalıyorlardı. Başlarda iş yolundaydı ama kısa süre sonra sorunlar başladı. Geminin gövdesi çok yıprandı. Yiyecek ve içecek azaldı. Mürettebat arasında hastalık yayıldı. Selkirk, deneyimli bir denizciydi ve geminin denize elverişli olmadığını fark etti. Stradling'e defalarca uyarıda bulundu. Bu gemiyle yola devam edersek hepimiz batarız. Ama genç kaptan onu dinlemedi. Tartışmalar büyüdü, kavga haline dönüştü. Selkirk inatçıydı, Stradling de geri adım atmıyordu. Sonunda Selkirk bir karar verdi. Cinque Ports'la denize açılmaktansa ıssız bir adada kalmayı tercih edecekti. yedi yüz dört yılında Şili açıklarındaki Juan Fernandez adalarından Masa Tierra adasında karaya bırakıldı. Yanına sadece birkaç eşya alabildi. Bir tüfek, biraz barut, bıçak, marangoz aletleri, bir İncil ve biraz yiyecek. Geminin uzaklaştığını izlediğinde aslında kendi isteğiyle bir tür sürgüne girmişti. Selkirk ilk zamanlarda pişman oldu ama hayatta kalma içgüdüsü ağır bastı. Adadaki keçileri avladı, ateş yakmayı öğrendi, barınak yaptı. Balık tuttu, kabuklu deniz hayvanlarıyla beslendi. Zamanla kıyafetleri parçalandı ve keçi derisinden yeni giysiler dikti. Ama bu kolay değildi. Gece olduğunda ada karanlığa gömülüyordu. Ormanlardan garip sesler geliyordu. Vahşi kediler zaman zaman barınağına saldırıyordu. Yiyecek aramak için dağlara çıktığında ayağa kayıp uçurumdan düşme tehlikesi yaşıyordu.
Fırtınalı günlerde adanın üzerine çöken yağmurlar barınağını sular altında bırakıyordu. Açlık da en büyük düşmanıydı. Keçileri yakalamak için saatlerce kovalaması gerekiyordu. Barut ve kurşunu bitince onları çıplak elleriyle yakalamayı öğrendi. Bu uğurda defalarca yaralandı. Deniz kabuklularıyla karnını doyurduğu günlerde midesi bulanıyor, günlerce hasta yatıyordu. Yalnızlıksa açlıktan da ağırdı. Bazen sahile çıkıp saatlerce denizi izledi, ufukta bir gemi aradı. Hiçbir şey göremediğinde yüksek sesle kendi kendine konuşmaya başladı. İnsan sesi duymadan geçen aylar boyunca delirme korkusu bile yaşadı. Ama yılmadı. Becerikli elleriyle ateş yakmayı sürdürdü, barınağını güçlendirdi, adada kendi düzenini kurdu. Günlük rutinleri onu hayatta tuttu. Sabah ava çıkmak, öğlen yiyecek toplamak, akşam barınağında dua etmek. Böylece hayatta kaldı. Tam dört yıl dört ay boyunca tek başına yaşadı. Ta ki bin yedi yüz dokuz yılında İngiliz kaptan Woodes Rogers ve yanında William Dampier adaya ayak basana kadar. Onu bulanlar karşılarında yırtık keçi derileri giymiş, güneşten yanmış ama hala güçlü bir adam gördüler. İlk başta gemiye almak istemediler fakat Dampier onu tanımış ve bu yüzden gemiye almıştı. Yani dört yılın sonunda bizimki özgürdü artık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Herhalde videomu beğenip abone olma nezaketinde bulunursunuz. Sonraki videoda görüşmek üzere.